KLC Güvenlik olarak zayıf akım üzerine 19 ülkede hizmet veren Secom'un çözüm ortaklığını yapmaktayız. Alarm şirketi olarak görev yapıyoruz. Tabii bununla beraber birçok kanalda globalde önemli bir yeri olan Secom'un 4 ilde çözüm ortağı olarak hizmet vermekteyiz. Kayseri aktif olduğumuz bölgelerden bir tanesi. Diğer bölgelerimiz Ankara merkezde varız. Eskişehir'de varız aynı şekilde. Konya'da varız. 4 ilde bu hizmeti KLC Güvenlik olarak layık olarak yapmaya çalışıyoruz. Güvenlik kamerası artık günümüzde her sektörün kullanması gereken bir ürün. Güvenlik kamerası şöyle, önemine gelince mesela iş organizasyonunuzu yönetmek en büyük avantajlarından bir tanesi. Tabii ki firmanızı korumak ya da iş yerinizi, evinizi korumak, o mekanlarınızı korumak için aktif olarak kullandığınızda caydırıcı bir özelliği de var mı? Tabii ki var. Alarm sistemiyle birlikte efektif olarak kullanılırsa tabii ki çok daha etkili olacağını düşünüyorum. Ama alarmla beraber kameranın çok daha iyi olacağını düşünüyoruz biz. Çünkü kamera tek başına bir güvenlik sağlayan bir ürün diyemeyiz. İş organizasyonunuzu yönetebilirsiniz, izlemelerinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir olay meydana geldiğinde bununla alakalı olarak gerekli izlemeler oradan yapabilirsiniz. Ama neticede kamera sistemlerinin çoğu %90'ı diyebilirim, %80'i daha günümüz dünyasında şey değil, kablosuz olarak çok aktif olarak kullanılabilir durumda değil. Bundan kaynaklı olarak da aslında hırsızlığa çok büyük bir önlem diyemeyiz. Ama ihtiyaç var mı? Tabii ki var. Mesela işte bebek kameraları var evde kullanabileceğiniz. Mutlaka o şeyini, avantajını görürsünüz. Uzaktan izleme yapabiliyorsunuz. Veya işte bir hareket algıladığında kamera sistemi size kısa süreli 5 saniye 10 saniyelik videolar atabiliyor. Bunlar da tabii ki artıları. Ama yani şimdi kablolu sistemde hırsızlıktan ziyade kamera tabii ki caydırıcı bir etkisi var. Ama en önemlisi alarm. Bunu bilmemiz gerekiyor. Devamında kamerayı neden kullanalım dediğinizde kullanmamanız için aslında hiçbir sebep yok baktığınızda. Bugün işte bir ticarethane olarak düşündüğünüzde orada işte pazarlıklar yapılıyor. Mesela pazarlıktan vazgeçiliyor. Ben o demiştim dememiştim, ses kaydı da yapma özelliği olduğu için istediğinizde ses kaydı da yapabiliyor bu kameralar. Tekrar geriye alıp izleyebiliyorsunuz. Mesela işte işletmeler için düşündüğümüzde bir nakliye durumunda nakliye yapılırken mesela kamyona ne yüklediniz ne yüklemediniz. Bunlar da mesela bizim hep yaşadığımız müşterilerimizden bize dönüş olan konular bunlar. Bu konularda mesela gene kamera olması gerekiyor. Yani iş organizasyonunuzu yönetmeniz için, iş yerleri için kamera evet lazım mı? Lazım. Evde de kullanılacağı noktalar işte bir villa olabilir örnek. Villalarda mutlaka ki güvenlik açığı oluyor. Dört bir yerde kameralarınızın en az 4 noktada olması gerekir. Dediğim gibi evde çocuğunuz, yaşlınız vardır. Karşılıklı görüşme, konuşma yapan kameralar da var. Yani bunlar birçok çeşidi var kamera olarak konuşuyorsak bunu.
Buralarda kullanabilirsiniz. Hastanız varsa hastanızla uzaktan takibini yaparsınız. Yani birçok sağlık sektöründe mesela sağlık kabinlerinde verilen hizmetlerin ev hizmetleri kısmında ağırlıklı olarak biz Secom olarak, KLC Güvenlik olarak bu kameraları kullanıyoruz ve bu durumda çok fazla sayıda da müşterimiz var. Süreç bize şöyle, önce müşteri bize güvenlik kamerasını talebiyle ulaştığında ya da bizim saha ekiplerimiz o şekilde müşteriyle buluştuğunda teknik ekip tarafından önce keşif yapılıyor. Bu keşifin bitiminde akabinde fiyat çalışması yapılıyor. Birkaç markada, yani sadece tek marka olarak vermiyoruz. Bunların da bir işte şeyleri var, kaliteleri var. İşte şu IP'si, bu AHD'si, şu 4 megapikseli, bu 2 megapikseli gibi bu keşifler yaptıktan sonra müşteriyi bilgilendiriyorsun. Müşteri de bu konuya hakim olsun diye. O bilgilendirmelerden sonra müşteri okeylediyse teknik ekibimiz piyasa fiyatının yaklaşık 130-140, %40'ı kadar şey yapıyoruz. İndirim yaparak da verebiliyoruz bu arada. Onu da arada söyleyeyim. Özellikle alarm abonesi olursa bunu daha rahat yapabiliyoruz. Bu keşif ve çalışmalar bittikten sonra tek ekip gidiyor. Anahtar teslim olarak bütün kurulumunu ücretsiz montajını yapıp televizyondan izleme, telefondan izleme, internet ortamında izleme yapabileceği her noktada izleyecek şekilde teslim edip çıkıyoruz.